Cumhuriyet'in ilk operasının Atatürk'ün emriyle bestelendiğini biliyor muydunuz? Atatürk Türkiye'de müziğin çağdaşlaşması konusunu her fırsatta dile getiriyordu. bin dokuz yüz otuz dört yılında İran Şahı Rıza Pehlevi'nin Türkiye'ye gerçekleştireceği bir ziyaret için Ahmet Adnan Saygun'dan da bir opera bestelemesini rica etmişti. O dönem henüz yirmi yedi yaşında olan Saygun da bu operayı yaklaşık iki ay gibi kısa bir sürede bestelemişti. Özsoy Operası'nın konusunu bizzat Atatürk belirlemişti. Münir Hayri Egeli'nin yazdığı librettosuna da bizzat direktifleriyle yön vermişti. Operanın konusu için Firdevsi'nin Şehname eserinden etkilenen Atatürk, operada Türkiye ve İran'ın iki kardeş ülke olduğunu vurgulatmış, İki ülkeyi tıpkı Şehname'deki gibi ayrı yollara giden ikizler olarak betimlemişti. on dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte Rıza Pehlevi'nin onuruna gerçekleştirilen galayı Atatürk ve Rıza Pehlevi beraber izlemiş ve bu üç perdelik opera Türk Ulusal Operası'nın gelişmesi için çok büyük bir adım olarak tarihe geçmişti. Atatürk bu atılımıyla kamu diplomasisine verdiği önemi gösterirken bin dokuz yüz on üç yılında binbaşı iken gördüğü ve çok etkilendiği Sofya Operası'ndan aldığı ilhamı yirmi yıl kadar sonra kendi ülkesine taşıyarak müzikte bir devrim başlangıcında gerçekleştirmişti. Peki siz bu olayı daha önce duymuş muydunuz? Yorumda paylaşın. Ayrıca yeni videolar için videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın.